Yine değerli arkadaşlar, Kaymakamlığımızın bünyesinde kurulan Vefa Çalışma Grupları'nın Sarıyer ilçemizde ihtiyaç sahiplerine titizlikle ulaşarak hiçbir ayrım yapmadan örnek bir çalışma yürüterek 5750 haneye gıda kolileri, alışveriş çeki gibi toplam 1 milyon 100 bin TL destekte bulunmuşlardır. Vefa Çalışma Grupları aynı titizlikle çalışmalarına devam etmektedir. Ben özellikle Vefa gruplarına destek veren Türkiye Diyanet Vakfı Sarıyer Şubemize, İHH'ya, Kızılay'a, Semerkant'a ve Vefa gruplarında bulunan memur arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, özellikle mahallelerimizde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaşmak için bu dönemde önemli rol alan din görevlilerimize, cami hocalarımıza, gönüllü insanlarımıza, araç desteği sağlayan Sarıyer Belediye'mize ve özellikle bu süreçte Vefa Çalışma Grubu'nun başında olan Sarıyer Müftümüz Sayın Oğuzhan Kadıoğlu'na Sarıyer halkı adına canı gönülden teşekkür ediyorum.